Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Avrupa Birliği'nden Erdoğan açıklaması, görüşme iyi geçti. Avrupa Birliği, A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Litvanya'nın başkenti Vilnius'taki NATO zirvesi kapsamında görüşmesinin ardından sosyal medyadan değerlendirmede bulundu. Erdoğan ile iyi bir görüşme yaptığını kaydeden von der Leyen, İsveç'in NATO'ya katılımının ilerletilmesi için Türkiye'nin uzlaşıya varmasını memnuniyetle karşıladığını belirtti. Von der Leyen, ayrıca Ukrayna'ya devam eden destekleri, Türkiye'nin Karadeniz tahıl girişimini uzatmak için yürüttüğü yorulmak bilmez çabalarını, A B Türkiye ilişkilerinin güçlendirilmesinin kapsamını ele aldık, ifadesini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.